Açtın mı kaydımı seni? Güzel. Neyime huysuz oluyorsanız söyleyin. Yapmaya devam edeyim. Ulan var ya vallahi yapıyorum spor. İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde pelimdedim. Hangi huyuna huysuz olursun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuna huysuz olursun en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı? Ölüm mü? Gücüm mü? mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Belli kim kapışacak? Düşmanım çok olur. Kesinler hepsini helak edeyim. Hangi koyma uyusunu üstüne çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, arkadaşlar size şarkım nasıl olmuş? Eğer şarkıyı beğendiyseniz abone